Bugün benim halim yaman, derdim büyük, başım duman. Sen bana sabır ver Mevlam, bu yaraya yok mu derman? Sen bana sabır ver Mevlam, bu yaraya yok mu derman? Nereden sevdim cana yetti, yarim gitti, ömür bitti. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin ahı gönül yarası. Kapanmıyor, bitmek bilmez, yanar durur gönül yarası. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin ahı gönül yarası. Kapanmıyor, sönmek bilmez, yanar durur gönül yarası. Bugün benim halim yaman, derdim büyük, başım duman. Sen bana sabır ver Mevlam, bu yaraya yok mu derman? Sen bana sabır ver Mevlam, yanar durur yok mu derman? Nereden sevdim cana yetti, yarim gitti, ömür bitti. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin ahı gönül yarası. Kapanmıyor, sönmek bilmez, kanar durur gönül yarası. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin ahı gönül yarası. Kapanmıyor, sönmek bilmez, kanar durur gönül yarası.